64'ten 83'e 18 sene geçmiş. Ne yapmış? Köylerin %80'ini elektriklendirmiş. Ne yapacak? Trafo nerede varsa, yüksek gerilim hattı nereye gelmişse, elektrik nereye getirilmişse oradan alıp köye verecek. 1977 senesinde Gümüşhane Enterkonnekte şebekeye bağlı değil. 1980 senesinde ancak Hakkari Enterkonnekte şebekeye bağlanabilmiş. Yani Türkiye Enterkonnekte şebekeyi 80'lerde tamamlayabilmiş. Enterkonnekte şebeke deyip geçmeyin. 24 bin kilometre yüksek gerilim hava hattıdır. 100 küsür bin kilometrede biraz sonra söyleyeceğim. Çeşitli voltajlarda hava hattıdır. Bu küçük santralleri ekleyerek enterkonnekte şebeke büyük güçler bunlara katmış. 1964'ten, 63'ten 83'e kadar geçen 15-20 sene zarfında Türkiye hem bunları yapmış hem de nüfusunun, köyde yaşayan nüfusunun %80'ine ışık götürmüş.